Teknoozel'den herkese merhaba. Bugün sizlere Samsung Galaxy A yirmi üç cep telefonunun kutu açılımı ve incelemesini vereceğiz. Fiyat olarak uygun, orta seviye bir telefon. E, bu telefonu seçmemizin sebebi e, RAM'i dört gigabayt ancak sanal RAM olayı biliyorsunuz artık yeni nesil telefonlarda sanal RAM var. RAM problemi pek kalmıyor. Aynı zamanda bu telefonun optik görüntü sabitleyici özelliği olduğu için bizim de video çekerken ihtiyaç duyduğumuz bir özellik bu. Şimdi kutuyu açalım. Kutu içeriğinden ne çıkıyor hep beraber görelim. Kutu içeriğinden bakalım neler çıkıyor. Telefondan önce belgelerine bir bakalım. Hızlı başlangıç kılavuzu. Bunun içinde başka bir şey yok. Bu basit pratik bilgiler var. Garanti belgesi ve garanti şartları belirtilmiş. Bunu geçiyoruz. Telefondan önce şarj aleti. Şarj adaptörü on beş wattlık şarj kablomuz. Yalnız şarj kablosu biraz kısa. Herhalde bir metrelik olsa gerek. Çok uzun değil. Sim kart çıkarıp takmak için iğnesi var. Samsung bu modelde kulaklık koymamış. Aslında kulaklık da olsa iyi olurdu. Her ne kadar artık günümüzde genelde harici kablosuz kulaklık kullanılsa da kulaklık olması iyi olurdu. Şöyle jelatinini açalım. Herhalde şuradan açacağız. Beyaz rengi oldukça şık görünüyor. Günlük ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılayabilecek bir telefon. Ee, ürün özelliklerini de ayrıca incelemeye devam edeceğiz. Telefonun yan tarafında ses açma, kapama ve power tuşu var. Power tuşu aynı zamanda parmak izi okuyucu. Burada sim kart girişi var. Çift sim kartlı görünüyor ama bakalım göreceğiz. Şimdi telefonun ilk açılışını yapalım. Gereken izinleri kabul edip ileri doğru gidiyoruz. Daha sonra bunların ayarlarını yaparız. Şimdilik telefonu bir açalım. Wi-Fi ağına bağlanıp güncelleme gelmiş olması lazım. Güncellemelerini yaparız. Bunu da geçelim. Şimdi Android sürümünü bir kontrol edelim. Android on iki ile geliyor cihaz. Direkt on iki kurulu halde. Uygulamalara şöyle bir göz atalım. Netflix kurulu geliyor. Google servisleri kurulu geliyor. Samsung'un kendi servisleri kurulu geliyor. Şimdi güncellemelerine bir bakalım. Wi-Fi ağına bağlanarak. Şimdi Wi-Fi ağının bağlantısını sağladık.
Güncellemeleri kontrol edeceğiz. Yazılım bilgilerine girelim. Android sürümü, yazılım sürümü, güvenlik yaması. Yazılım güncellemesine bakalım. Güncelleme var mı? One U I beş, Android on üç güncellemelerini indirelim. Ondan sonra güncellemesini yapalım. Tekrar devam edelim. Tekrar merhaba. Şimdi e, telefonun Android on üç güncellemesini yaptık. Telefonumuzda parmak izi tanıma özelliği var. Yan taraftaki power tuşu aynı zamanda parmak izi tanıma özelliğine sahip. Tıkladığınızda çok hızlı bir şekilde parmak izinizi tanıyor. Tepki süresi oldukça iyi. Şimdi cihazımızın e, özelliklerinden bahsedelim isterseniz. altı nokta altı L C D ekran, Super AMOLED değil bu. Galaxy A yirmi üç siyah, beyaz ve, e, mavi renklerde piyasada bulunuyor. Biz beyaz olanını tercih ettik. Şimdi, e, kameralarından bahsedecek olursak, e, şu flaşın üzerindeki kamera, e, iki megapiksel f iki nokta dört açıklığa sahip. E, onun en üstteki beş megapiksel f iki nokta iki ultra geniş açı kamerası. Bu sağdaki tabii, e, makro kamera olarak geçiyor. Ana kamera ortadaki elli megapiksel f bir nokta sekiz optik, e, sabitleyicisi bulunmakta. Bu da fotoğraf ve video çekimlerinizde size oldukça avantaj sağlıyor. E, derinlik kamerası ise en alttaki iki megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Kameralarımız bu şekilde. Burada da, e, tüm telefonlarda olduğu gibi flash bulunuyor. Ve bu telefonda optik görüntü sabitleyici olması oldukça büyük bir avantaj. Yalnız, e, dört K video çekimi yapamıyor. bin seksen Full H D, e, video çekimi yapabiliyorsunuz. E, ultra geniş açıyla yüz yirmi üç derecelik çekim alanına ulaşabiliyorsunuz. E, derinlik kamerasıyla da, e, arka planı bulanıklaştırarak, e, çekimler yapabiliyorsunuz. Daha güzel selfie fotoğraflar çekebiliyorsunuz, e, nesneyi ön plana alarak. E, bataryasından bahsedecek olursak, e, bataryası beş bin miliamper, yirmi beş watt'a kadar süper hızlı şarj desteğiyle şarj edebiliyorsunuz. E, yaklaşık bu da normal, hatta normalin biraz üstü bile kullanımlarda iki güne kadar dayanabiliyor. Tabi bu oyun oynayarak değil tabii ki.
E, normal kullanımlarda iki güne kadar işinizi görecek telefon. İşlemci olarak sekiz çekirdekli octa-core işlemciye sahip. E, RAM dört gigabayt, aynı zamanda Android on üçün biliyorsunuz, e, sanal RAM desteği de mevcut. Bunların işlemcileri de sanal RAM'i desteklediği için dört gigabayt artı dört gigabayt sekiz gigabayta kadar RAM desteğiniz oluyor sanal olarak. Bu oldukça yeterli. E, depolama alanı da yüz yirmi sekiz gigabayt, e, bir terabayta kadar da micro S D kart takarak hafızayı arttırabiliyorsunuz. Cihazla beraber biliyorsunuz kulaklık seti gelmiyor. E, cihazın Dolby Atmos ses, e, sistemi desteği var. E, uygun Dolby Atmos kulaklık takarak gayet güzel ses deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Tabi bu Dolby Atmos destekli kulaklıkla mümkün. E, işlemci özelliklerine gelecek olursak iki nokta dört gigahertz, e, bir nokta dokuz gigahertz sekiz çekirdekli işlemci demiştik. Ağırlığı cihazımızın yüz doksan beş gram. E, müzik dinleme süresi yüz yetmiş dört saate kadar, bunlar tabi fabrika verileri. Boyutu da altı nokta altı inç. Video kayıt çözünürlüğümüz Full H D bin dokuz yüz yirmiye bin seksen otuz F P S olarak video kaydedebiliyorsunuz. Aynı zamanda H D olarak yüz yirmi F P S'lik çekimler yapabilirsiniz. E, bağlantı olarak kulaklık girişimiz var. üç buçuk milimetre jack girişi. E, şarj girişi de Type-C şarj girişi var. Altta ve, e, üstte iki adet mikrofona sahip. Bu da görüşme yaparken çevresel gürültüleri oldukça etkili bir şekilde engelliyor. Yani kalabalık bir otobüste motor sesiyle beraber görüşme de yaptık. Gayet ses iletiminde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Gürültüler gitmiyor. E, cihazımızda, e, N F C mevcut. Samsung telefonların genel özelliği. Bunda da batarya çıkartamıyorsunuz bataryayı. Ön kamera çözünürlüğünden bahsetmeyi unuttuk. Ön kamerada sekiz megapiksel. Tabii ön kamerada optik sabitleyici bulunmuyor. Ana ekranımız Full H D Plus L C D ekrana sahip. doksan hertzlik yenileme hızı bulunuyor. Ee, Samsung'un uygun fiyatlı günlük kullanımlarda fazlasıyla işinizi görebilecek şarj süresiyle de size gayet yeterli olacak bir cihaz.
Şimdi telefonumuzun antutu benchmark skoruna bakacağız.
Bugünkü incelememiz bu kadar. Bundan sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.